Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Eralp Sözer. Uzun bir aradan sonra tekrar sizinle birlikteyiz. Ee, bu uzun aranın sebebi neydi? Sebebi benim hasta olmamdı arkadaşlar. Hasta oldum işte. O ne orada? Bismillah, bu ne burada? Şunu alırız değil mi? Alırız tabii ya, ayıp. Of, bunlar bayağı uzamış, biz madende bayağı takıldık ya. Öl. Atamaz ki, atamaz ki. Öl lan. Atacak. Bir suyun içinde kapışma var şu an. A, attı ama tutturamadı. Hadi abi. Ha, öldü. Süper. Ne çıktı içinden? Bir saniye. Işık tozu. Işık taşı tozu mu? Neydi lan o? Işık taşı tozu, evet. Aa, bu bölümde arkadaşlar ormana gireceğim. Bunlar ne kadar büyümüş ya böyle. Ne kadar güzel. Şuraya kadar getiririm onları. Sonra da <clears throat> şöyle bir alalım. Madenden yukarı çıktım. Madendeydik değil mi biz en son? Hatırlamıyorum. Madenden yukarı çıktım. Ve videoyu sona... Of abi, bunların hepsi de olmuş ha. Süper. Ağaç keseceğiz. Artık bir ev yapalım mı kendimize? A- Kaçıncı? Altıncı bölüme geldik. Kendimize bir ev yapalım artık. Suda var mı diye bakacağım. Yok galiba. Tamam, altmış sekiz tane, süper. Güzel. Atalım. Orada bloklar varmış sadece. Tamam, şimdi demir lazım bana. At falan. Hmm, balta varmış. Ya ben şunları bir atayım. Komple. Tamam. Şimdi demiri ver. Taş alayım biraz. Şu kömürü alayım. Bu gelsin. Stick lazım. üç tane mi stick var sadece? Sen gel. Sen de gel. O güzel.
Ee, buraya demiri atayım abi. Şuraya geç. Ne yapıyorum ya? Çık, onları alalım. Bir fırın daha. At onu da. Onun içine de gelsenize siz. Yemek var mı? Yok, maden atalım o zaman. Pişecek yemek var aslında. Neyse, sıkıntı değil, madene atalım. <clears throat> Sesim biraz kötü geliyor olabilir. Hala hastayım çünkü. Şu tavuklar gelsin. Tahtalar. Tahtadan stick yapacağız. Bir tane kaldı ibretlik. At gitsin. Şunu birleştir. İki balta yapalım ha. Bari birkaç katlı ev yapmayı düşünüyorum. Odunları şöyle alalım bir. Tamam. Yanıma almam gereken bir şey. Şunu at, şunu al. Belli olmaz neyin ne olacağı. Bir tane kürek alayım. Hiç belli olmaz. Belki bir şeyler olur. Meşaleleri alabilirim yanıma. Fidanlar. Fidanlar kalsın. Solungaç üç, hasar koruması dört çıktı. Bunlar deneyeceğim şimdi. Kızmayın bana. Mesela kask, solungaç. Ne bu? Hasar korumasıymış pardon. Nasıl oluyor bu? Anlamadım ya. Oraya değil. Evet. Yemek falan her şey var. Biraz madenden uzaklaşıp ağaç keselim. Şöyle bir çıkıp bakayım. Burada bir, o orada bir iskeleton, iskelet. Tek attım lan. Başka var mı? Minecraft'ı ta ne zamandır oynamıyorum ya. LoL videosu attım iki tane son. <clears throat> Öyle de kaldı. Şimdi şuraya geçelim bir. Şuradan sırayla başlamak istiyorum.
Tamam. Başla. Bu bölüm ağaç keseceğiz arkadaşlar. O YouTube'da hızlandırma seçeneği var ya. Onu yapabilirsiniz. Sağ altta ayarlarda işte çarpı iki falan hızlandırıyor. Onu yapıp buraları hızlı hızlı geçebilirsiniz. Yani diye konuşuyorum orada zaten öyle olursa. Yine kaybolduk. Şu ormanı yok edeceğim. Ama ondan önce şuraya bir gidelim. Değil mi? Şimdi bunu böyle kırınca gelmeyecek değil mi bu? Süperim ya. Adam adam. Gel. Tohumu geliyor. Bakta kaldı. Aa, şuraya ben bir çıkayım. Ah iyi. Patlatmadım yeri. Tamam. O bir tane olmamıştı galiba ya. Bu da olmamış. Bir şey olmaz artık. Kurunun yanında yaş da yanacak. Sen de gel. Seni sevmedim. Ee, ortada kalan... Ne kadar salak salak işler yapıyorum ya. Hı. otuz yedi tane varmış, süper. Şöyle. Oh. Yeşerttik ortalığı, süper. Tamam. Aman. Şimdi siz durun. Ben ağaç kesmeye devam edeyim. Elma falan da toplayacağız. Güzel oldu. Şuradan. Timber mod olsa ne güzel olur ha. Modlu Minecraft çekebilirim. Olabilir. Seçenek. Hexxit falan başlayabilirim. Ya da Yogbox'ta falan da çekebilirim. Siz isterseniz ne istiyorsanız söyleyin diyeceğim de yorum yapmıyorsunuz ki arkadaş. Niye yorum yapmıyorsunuz siz bana? Hı? üç yüz küsür izlenme var. Ee, yorum sayısı tek Tunacan arkadaşımız. Ona da buradan selam olsun.
Gerçekten o da şey yardımcı oluyor bana. İşte şöyle yap Eralp, böyle yap Eralp. O da Minecraft'ı gerçekten iyi biliyor. Onunla birlikte Internet, Internet mi denir, Internet mi denir? Öyle bir oyun var, onu da çekeceğiz. İşte bir iki bölüm ya da bilmiyorum. Seri yapabilir. Ben oyunu hiç bilmiyorum. Girdim böyle oynadım beş on dakika. Mal mal bir sürü yerde sürünen bir zombi falan geldi. Öldürdüler beni. Beni yediler. <laughs> Oha, süpersin ya. F P S aynı ama oyun kasıyor. Minecraft nasıl kasıyor abi? Lan nasıl kasar ya? Şu grafiklerdeki bir oyun nasıl kasabiliyor? Harita sınırsız tamam ama nasıl kasar ya? Benim evim nerede? Where is my home? Eve gideyim mi? Eve gideyim, sabah olsun, sabah takılalım. Çünkü ölürüm. Oyunda normalde zor şey, kolay da değil. Hiç ölmeden de bu seriyi tamamlarsam. F P S gene düşüyor. Arkada büyük ihtimalle bir şey açıldı ama. Ne oldu konusunda. Zıplaya zıplaya evimize gidelim. Tavşan misali. Hoppa hop aç. Ah. Yanlış kapıyı açtık. Aç. Adamı sinir ediyorlar. <clears throat> Sesim de çıkmıyor. Of, bu kulaklıkta kafamı acıtıyor ya. Logitech G iki yüz otuzdu galiba bu. Su içtim. Korkmayın. Elmayı mı yesem? Bu bir hurafe mi bilmiyorum ama. O tavuğu yemeyebilirdim aslında. Hazır ben eve gelmişken şey yapayım ya. Şunları atayım. Onlar kalsın garibanlar. Şunu da at, tamam. Hadi gör. Hadi gidelim. Ya artık artık yok. Şu evi bir ışıklandırmak istiyorum ben ya. Komple. Çünkü siz gelmeden önce oyuna girdim. Ben en son ne yaptım diye dışarı çıktım, bakınıyordum böyle çat diye iki tane zombi düştü yukarıdan. En azından şöyle bir alana biraz meşale koyalım da doğmasınlar. Keşke zombiler meşale ışığında dayansa. O zaman da çok kolay olurdu ya. Hala köylü sesi çıkıyor. Ya da ben şizofren.
Ya bu arada bana aferin. Şu an kendime bir alkış alabilir miyim? Kronometre falan hiçbir şey başlatmadı. <coughs> Of, keşke kilitlemeseydim tuşları. Dur. Dur aman. Bir on beş dakika. Ee, tamam. Baran yazmış WhatsApp'tan. Baran'la e, LoL videosu gelecek arkadaşlar. Baran da LoL'ü iyi oynayan bir arkadaşım. En azından adam otuz level. <laughs> Ben de otuz level olamadım. Şimdilik. Bir de bir şey diyeceğim. Ben bu oyun videolarını çekiyorum. Minecraft, LoL falan. Bunlar izleniyor işte, iyi kötü. Şu mavili zombi sandım. Ben kendi vlogda kendimi çektim arkadaşlar. O daha çok izlendi lan. Ha, bundan sonra hep kendim mi çekeyim o zaman? Ha. Boş vereyim bu işleri. Hep muhabbet sohbet yapalım. Öyle mi yapalım? Ne yapalım? Niye öyle oluyor? Benim oyunumu beğenmiyor musunuz? Beğenmeyebilirsiniz tabii ki. Ama ben oynayacağım. Canım istiyor. Beğenen vardır. Yoksa da canınız sağ olsun. En azından daha hiç dislike yemedim. Bu videoya dislike atıyormuş herkes. Çok kötü olur. Üzülürüm. Çok üzülürüm. Şuraya bir gir. Ağaç nerede ha? Ağaç nerede? Gir. Abi ne kadar çok ağaç var. Yakacaktım aslında bunları ha. Siz yokken keşke bunları yakıp sonra game mode'dan alsaydım. Çok zeki. Değil mi? Tam bir üçkağıtçıyım. Nasıl ağaç böyle ya yerden bitme? Tiplere bak. Başka yok mu ha? Şu ağacı seviyorum abi. Uzun böyle. Düz. Hoşuma gidiyor. Kesmesi güzel. Bir de ben onu hiç e, şey yapmadan dizaynlarda kullanıyorum. O zaman da çok hoş oluyor. Şu ağaçları hiç haz etmiyorum. Bataklık ağaç. Oy. Kötü. Aslında orası tam bataklık mı? Değil mi? Bilmiyorum. Slime falan çıkıyor orada. O değil de geçen videoda madende şey çıktı ya. Ha, slime çıktı. Nasıl çıktı o? İlk defa karşıma madende slime çıktı. Korktum lan. Yemin ederim korktum. Şu efekti çok sesli yapmışlar. Kırılıyor tamam eyvallah da. Korkutmayın bu kadar insanları ya. Çoluk çocuk oynuyor bu oyun. Benim gibi. <laughs> Oh, çok konuştum. Geç konuşacağım tabi, ben konuşmazsam.
Ses duydum sanki. Ayak sesi duydum. Galiba kendi ayak sesimden korktum. Şunlardan otuz sekiz tane var, iyiymiş. Şöyle güzel katlı katlı bir yapacağım. Katlı katlı. Büyük ihtimalle bir üç bölüm dört bölüm falan ev yaparım. Çünkü ben evde çok salak salak şeyler yapıyorum. Uğraşıyorum yani. Ama hiç boka benzemiyor ev. Bir önceki kanalda laptop işte videoya başladım. Sonra laptopun şarjı bitti. Bitene kadar ev yaptım. Videodaydım hem de. <clears throat> Bütün üç video çektim arda arda galiba. Ne oldu? Kafayı yedim. Yine bir mesaj geldi. Baran. Yine Baran. Ne diyor? N K. N K ne la? Anlamadım valla. Bu video büyük ihtimalle yirmi dakikadan fazla olacak. Olsun, canım sağ olsun. Camtasia programını bir ayarlarsam. Ah, ah. Ne kadar çok şey varmış lan. Ağaç. Bu kadar çok görünmüyordu bunlar. Balta yetmez büyük ihtimalle ya. Ya da yetebilir, bilmiyorum. Daha çok ağaç var ama. Fail. LOL videoları çekerken ben çok eğleniyorum ya. Çok zevkli oluyor. Salak salak gidiyorum böyle ölüyorum. Gidiyorum yürek yemiş gibi dalıyorum adamlara. Ama güzel bence, sevi izleniyor yani. Yani bir anda izleniyor. Sonra duruyor. Baran bir şeyler yazdı bana ama ne yazdı anlamadım. Sonra sorarım ben videodan sonra. Şimdi bu, bu şeyin ağa-, altında ağaç var mı? Var mı lan? Yoktur herhalde. Bakayım, yok. Bu ne ya, labirent gibi oldu. Şuraya bakar mısın? Ormanı katlettim. Öf, gözüme bir şey geldi. Lan! Gözüme bir şey geldi. <clears throat> Boğazım kurudu ya. <coughs> Ben bir su içeyim değil mi? Aynen, ben bir su içeyim.
Oh, şükür yarabbi. Ağaç var mı ağaç? Ağaç yok mu ağaç? Oo, ağaç mı alırım da. Şu lafı çok seviyorum ben. Çok böyle söyleyince mal gibi oluyorum ama. Mesela şey LOL videosunu T R'ye çekerken Tryndamere. Hiç öyle seslenmedim ben. Yani söylemedim. Of, çok salak konuştum ya. Hiç o şekilde hitap etmeyin Tryndamere. Hep T R'ye. Benim yeğenim var bir tane. Yeğenim mi kuzenim mi? Bilmem. <laughs> Bir şey. Onunla da video gelecek. Onunla da Canberk. Canberk'e de buradan selam olsun. O da otuz level. O da fena lo, iyi LoL oynuyor. Benden iyi. Ben zaten kötü oynadığım için herkes benden iyi oynuyor genelde. Ağaca kafa attım. Baksana ne güzel uzun uzun kesiyoruz bunu. Bir de bu ağaçları kestikten sonra tepesini delmeyi çok seviyorum. Hoşuma gidiyor. Bak şimdi bir daha yapacağım. Bak. Hop deldim. Aha. Ağaç bitmiyor yalnız ha. Evdeki taş baltayı mı alsam ne yapsam? Gerçi demirler fırındaydı değil mi? Ay ciğerim soldu ağaç kesmekten. Bu videoyu izlemeyebilirsiniz ha. Ben sadece sizi inandırmak için koyuyorum bunu. Ağaç kesmekten ciğerim soldu. Videonun başlığı bu olacak. Ağaç kesmekten ciğerim soldu. Part bir. Part iki. Part üç. Ağaç yok mu ağaç? Dal budak yok mu bir şey keseyim? Bu niye yıkılmıyor hala? Yıkılsan oğlum. Illuminati misin? Dur lan şunu keseyim. Ya da şunla. Oh şuraya bak. Apaçık alan oldu ya. Apaçık. Ben Türkçeyi unuttum ya. Hep İngilizce İngilizce. İşte Türkçeyi unutuyor insan bazen. Yes of course. This is tree. Ağaç yani üç anlamındaki tree değil. Sen cahil. Oha. Oğlum nasıl kasabilir lan? Kesin arkada bir şeyler açıldı. Bildirim falan geldi. Bu e, virüs programı şey diyor. Tarama yapayım mı abi diyor. Ben diyorum yok sağ ol. Sürekli öyle diyor. Bu bir hata mı? Yok, burada ağaç varmış, tamam. Evet, iki gündür ağaç kesiyoruz.
Bugün de bitiyor. Ben eve gideyim, şu demirlerle falan bir şeyler ayarlayayım. Koştur oğlum. Burayı düzleşsem aslında var ya. Kocaman alan olur. Denizi falan kapsam. Ev yok, ev buraya yapmam ya. Siz ne çabuk büyüdünüz lan. Aha. Evet ben geldim. Altın, oh süper. Altından ne yaparız biliyor musunuz? Altından bu oyunda hiç bok yapılmıyor ki. Altından evet adam. Süper akıllısın sen. Ay. Stick varmış, güzel. Evet gençler, altından tabii ki balta yapacağız. Ha, şunu at, şunu at, şunu at. yirmi yedi tane demir, çüş. Ama yirmi bir. Pişecek bir şey var mı? Püf, pardon. <clears throat> Pişecek bir şey yok mu? Bu niye burada? Taş pişireyim. Evin tabanını yaparım. Hatta şey yapayım ben. altmış dört yeter. altmış dört zaten çok büyük olmaz mı ya? Evin yerine altmış dört onunla yaparız. Şunu at, şunu at, şunu at, şunu at. Şöyle bir gelin bakayım canlarım. Gel. Geleceğim. Tamam. Yat uyu. Şunu da atarım sonra. Bak şimdi E'ye bassaydım ah be. Neyse o anla, yapmak istediğim şey olmadı. Abi. Hı, hı. Yanıyor. Yanıyor, yanıyor. Geliyorum, geliyorum. Ben sana vurayım, X bana. Gel lan buraya. Şerefsiz. Perez. Ateist zombiler. İşte bunlar hep ateist yüzünden. Aa, havada yandı. X geldi ama. Örüm, ömürcek. Ömürcek. Gel buraya ömürcek. Oha. Üstüme atladı. Çat diye ses çıktı. Şu ne? Ha? Illuminati mi o? Emektar balta. Bu da kırılacak şimdi. Daha bir iki ağaç keser bence. Bunu kesti. Bunu keser mi? Bunu da kesti lan. Helal olsun lan ağaca. Dur bakayım. İki. Hadi oğlum bunu da kesersin. Kesti lan vallahi, bravo. Bunu bile kesersin lan sen. Demirsin oğlum sen, demir. Aha, onu kırmasaydık çok güzeldi. Patlayacak mı? Patlamadı. Oha.
Maşallah be. Öf aslanım benim. Ne kestim be. Hadi bunu da kes. Kesmeyecek. Kesti valla. Niye ben öyle bağırdıysam birden. Özür dilerim, kusura bakma. Heyecanlandım ama. Bak bunlar iki ağaç kesecek, bitecek şimdi. Da bunlar çok güzel kesiyor. Çatır çutur kesiyor valla. Çok seviyorum altın baltayı. Gold pickaxe. Bak canı gitti ama çatır çutur kesiyor. Baksana. Ev dizayn altın gerekli aslında ya. Ev dizaynı yaparken falan. Hani yanlış bir şey yaptın, çatır çutur kesersin. Oy içim sıkıldı yemin ederim ya. Gitti bak, gördün mü? Çıt dedi gitti. Bu bunları bitir mi? İnşallah bit bitir ya bunlar, o kadar da değil. Altın yani. Altın da fiyatı düştü ya gerçi. Ne alakaysa, değil mi? Minecraft borsasında altın fiyatı nerede? Çok güzel kesiyor ya çatır çutur. Burayı ilk defa görüyorum şu an. Bomboş alanmış. Güzel. Güzel. Great. Gidin lan. Şunları bitireyim. Zaten bir dakika kalmış. İçiniz sıkıldı değil mi ya? Benim sıkıldı. Kafam acıdı. Varan ne yazdı anlamadım. Canberk'e gel lol çekelim dedim, takmadı. <laughs> Takılmıyorum yani. Uykum geldi lan. Saat kaç? on bir kırk bir, bugün cumartesi. Bu akşam ben bu videoyu koyarım abi. Of ayağım şey oldu, kramp giriyor sanki. Abi çok yoruldum. O ne lan? Aman uğraşamayacağım vallahi, kusura bakmayın. Şimdi ben biraz da kum toplayayım. Ne diyorsun? Sayaç bitti, tamam. Şu kumları toplayayım gidiyorum abi, kızma.
Şunları alayım şöyle. Oha bitmez lan bu. Of içim soldu. İçim soldu diyorum. Canım sıkıldı. İçim bayıldı. Çok çirkin bir video oldu ama koyacağım. İnanın yani bunları yaptım. Görün. Abi ne yoruldum be. Bütün video bir şeyler kestik. Bir şeyler kazdık. Herhangi bir macera oldu mu? Oldu tabi. Zombilerle kapıştık. Gelsene kardeşim. Sen de gel. Hadi canım. Çiçekler. Çiçeklerle bir E harfi yapar mıyım? Yapamam. Ay. Ha. Evet arkadaşlar. Ay kafam acıdı. Anam. Allah'ım. Minecraft'ın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdi benim bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.